Beni gerçekten kovuyor musunuz yani? Ben bir daha gelmeyeyim mi?
Evet.
Niye ne oldu?
Sara, ben artık seni bu evde istemiyorum. Tamam, görüşmemek üzere Saracığım, kendine iyi
Evet, ben bir daha almama, almama gerek yok.
Kendini al.
bak. Esmanur ve ben artık seni bu evde istemiyoruz.
Kanalı artık kapatıyoruz.
Kanalı da kapatıyoruz.
Kapatalım.
O yüzden artık gider misin Sara? Git.
Hayır ya, şaka yapıyorsunuz.
Şaka yapmıyoruz.
Şaka, şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka yapıyor gibi bir halimiz mi var?
Şaka yapıyorsun.
Git çantanı topla.
O yüzden mi? O ne demek ya?
Git çantanı topla.
Aa.
<laughs> Gideceksin.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Ben şu an sadece Gülsen ablayla Esmanur sevmiyorum.
Arkadaşlar, ben kararımı verdim. Sara ablayı evden kovacağım. Artık dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum. Esmanur'a çok kötü örnek olduğunu düşünüyorum. O yüzden Sara ablayı evden kovmaya karar verdim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Diyeceğim ama inanmayacaksınız. Çünkü şaka yaptım. Önce size şaka yaptım. Şimdi Esmanur'a bir şaka yapacağım. Böyle küçük bir kışkırtma. Ondan sonra da Sara ablaya yapacağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Sara şu anda üst katta Azra ile sohbet ediyor. Esmanur da odasında. Önce Esmanur'a şaka yapayım. Esmanur, yine dans ediyorsun. Ödevler ne zaman yapılacak? Hı?
Yaptım bitti.
Ha, Esmanur, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir karar aldım.
Efendim.
Sara ablayı artık bu evde istemiyorum. Onu evden kovacağım.
Neden?
İşte çünkü sana iyi örnek olmuyor. Hep Sara ablanın yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Tırnak takıyorsun, saçını boyatmaya çalışıyorsun. Ondan sonra bak saçını da Sara abla gibi kestin. Artık dayanamıyorum. O yüzden Sara ablaya söyleyeceğim, evden kovacağım onu.
Ya hayır.
Evet, kovacağım.
Hayır. Ya anne hayır.
Nedenmiş o?
İstemiyorum çünkü.
Kovacağım anneciğim, kararımı verdim.
Ya hayır anne ya, Sara ablayı kovma.
Neden?
Ya kalsın.
Kalmasın anneciğim ya, yeter artık. Bıktırdınız beni, gerçekten bıktırdınız beni. O yüzden evet.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Ya hayır anne ama kalsın Sara abla. O benim hep ödevlerimde yardım ediyor, bana yardımcı oluyor.
Hı, başka?
Kalsın, yazık ona.
İşte yazık değil, gitsin.
Çok yazık.
Söyleyeceğim, çağıracağım. Kovacağım Sara ablayı.
Hayır, kovamazsın.
Kovacağım.
Kovamazsın.
Kovacağım.
Hayır.
Artık buraya gelemeyecek. Kesinlikle çok kararlıyım.
Gelecek.
Gerçekten kararlıyım.
Hayır. Onun evde bir sürü eşyası var. Es eşyaların hazırlaması on saat sürer.
Sürsün.
Sara abla giderse ben de gidiyorum.
Sen de git o zaman. Seni de kovuyorum Esmanur.
Tamam. Gidiyorum, bay bay.
Gel gel gel. Gel gel, şaka yaptım. Şaka yaptım. Anneciğim, Sara ablayı hiç kovar mıyım? Şimdi ama aklıma çok güzel bir fikir geldi Esmanur. Şimdi Sara ablaya kışkırtma yapacağız seninle birlikte.
Ne? Hep bana kışkırtma yapıyordunuz.
Evet, önce sana yaptım. Şimdi Sara ablaya yapacağız. Ee, birazdan çağıracağım ve çok ciddi bir şekilde diyeceğim ki Sara artık seni evde istemiyorum. Git bu evden diyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen de bana yardımcı olacaksın. Tamam mı? Sen de diyeceksin ki ben de istemiyorum Sara abla artık git diyeceksin.
Tamam. Ya, o bana sarılmaya çalıştığında iteceğim, kaçacağım.
Evet, it, kaç, de ki hayır gelme de, istemiyorum artık seni de. Sen bana kötü örnek oluyorsun de. Senin yaptığın her şeyi yapmaya çalışıyorum. Saçımı falan hep senin gibi yapıyorum. Tırnak takmaya çalışıyorum Falan de.
Şey Diyeyim. Ee, kendi saçımı senin yüzünden kestim.
Evet. Saçımı da kestim. Tamam hadi şimdi Sara ablayı çağıralım. Sara!
Sara abla. Gel.
Sara! Bir gelir misin? Seninle konuşacağız.
Benimle konuşacak mısınız?
Evet.
Evet.
Sana bir haberimiz var.
Ne haberi?
Gel gel. Çok mutlu görünüyorsun ama birazdan mutluluğuna gölge düşecek.
Niye ne oldu?
Sara, ben artık seni bu evde istemiyorum.
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Ne gülüyorsun?
Ne?
<laughs> Artık istemiyorum. Lütfen bu evden artık git. Esmanur ve ben artık seni bu evde istemiyoruz. Ondan sonra seni kovuyoruz.
Nasıl ya? Ne ya? Ya o kadar inandırıcı gelmiyor ki. İnanmıyorum.
Niye?
İstemiyorum ben.
Niye? Ne demek istemiyorum? Ne demek istemiyoruz seni ya?
Çünkü e, Esmanur sürekli seni taklit ediyor.
Senin yüzünden, senin yüzünden kendi saçımı kestim.
E yapmasaydı. Benim suçum ne?
Senin yüzünden saçını kesti.
Sana
Senin gibi giyinmeye çalışıyor. Sürekli senin bu giydiğin kombinleri mi arayıp bulacağım ben ona? Hep böyle şeyler oluyor. O yüzden seni bu evde istemiyoruz artık.
Ay hayır ya. Kandırıyorsunuz beni.
Kovmaya <laughs> karar verdim.
Beni kandırıyorsunuz.
Şu an gülüyorum çünkü sinirden gülüyor.
Aa.
Yani böyle şeyden gülüyorum. Şaka falan değil, sinirden gülüyorum.
Hayır.
Ondan sonra gayet
Hiç inanmıyorum yani. Hiç öyle bir şey yapmazsınız yani.
İnanma, git buradan.
Sırf Esmanur öyle şeyler yapıyor diye.
Git çantanı topla.
O yüzden mi? O ne demek ya?
git çantanı topla. <laughs> Gideceksin. Evet, istemiyorum Sara.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Şaka yapıyorsun. Ben inanmıyorum sana.
Ya inanma.
Sen bir kere beni çok seviyorsun.
Yo.
Evet, gayet de çok seviyorsunuz beni.
Yes, hayır.
Sevmiyor musunuz ya?
Seviyoruz.
Seviyorsunuz beni.
Evet seviyoruz ama e, şu durumdan da hiç mutlu değilim. Artık Esmanur tırnak takmak istiyor falan. Ondan sonra makyaj yapmak
Ben
E tamam, o yapmasın.
istiyor.
ya yetişkin gibi davranıyorum.
Beni niye kovuyorsunuz? O yapmasın. E davranma. Senin kendi aklın yok mu?
Senin, sen böyle giyindiğin için ben seni kıskandığım için. O yüzden ben ben kıskanmak istemediğim için, yani seni gördüğüm için kıskanıyorum.
Kıskanma o zaman. Niye kıskanıyorsun beni?
O yüzden görmek istemediğim, işte görmek istemiyorum, o yüzden gitmeni istiyorum.
Ne gitmeyeceğim? Ya nasıl ya?
Aa, gitmeyeceğim diyor.
Bana ne? Hayır. Ya hayır, yapmasın. Esmanur öyle hareketler yapmasın.
Yapmasın. Ben de yapmasını istemediğim için zaten bu kararı aldım. O yüzden artık gider misin Sara? Git.
Hayır ya, şaka yapıyorsunuz.
Şaka yapmıyoruz. Şaka yapıyor gibi bir halimiz mi var?
Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun. Ne?
Gördüğün gibi şaka yapmıyoruz Sara. Biz çok ciddiyiz.
Beni gerçekten kovuyor musunuz yani? Ben bir daha gelmeyeyim mi?
Evet. Bir daha gelme. Ee, biz gelip seni belki evinde ziyaret ederiz. Belki ama bilmiyorum. Esmanur garanti.
Ben de almayacağım sizi eve artık o zaman.
Tamam sen de alma.
Gelmeyin.
Tamam alma.
Artık görüşmeyelim o zaman.
Artık yok.
Tamam, bu kanalı artık kapatıyoruz.
Kanalı da kapatıyoruz.
Kapatalım. Tamam, ben gidiyorum.
Kanal da yok artık.
Ben gideceğim o zaman. Gidiyorum ya. Üf.
Git hadi.
Çantam nerede benim?
Kendi bulanını da bizim bulacağız.
Senden istemedim.
Tam, tam kapıdan giderken durduralım.
Azra, çantamı verir misin?
Dikkat et. At. Ay. Bir şeyim yok değil mi yukarıda? Eşyalarım vardı, ben onları sonra annem annem bir şey yapar, giydir alır.
Tamam, görüşmemek üzere Saracığım.
Ben, ben almama, almama gerek yok.
Kendine iyi bak.
Kendini al.
Ve sana... Söylesene kızım.
Şaka yaptım.
Şaka yaptık.
Ya hayır. Bana ne gelmeyeceğim.
<laughs> Gel buraya, şaka yaptık.
Gelmeyeceğim ya. Hayır.
<laughs> Gel ya gel.
Ne biçim şaka? Niye öyle yapıyorsunuz?
Şaka yaptık. Sara biz seni hiç kovar mıyız? Sen bizim biricik Sara'mızsın, biricik ablamızsın. Ondan sonra canımızsın, ciğerimizsin.
Niye beni ittin sarılmak isteyince?
Hadi gel gel gel.
Şaka?
Niye öyle şaka yapıyorsun? Yapma öyle şaka. Çok üzüldüm.
Evet, Sara ablayı birazcık üzdük arkadaşlar. Sakın bizi linçlemeyin, tamam mı?
Ya.
Tamamen şakaydı tabii ki. Ee, kışkırtma kışkırtma isteyenler alın size kışkırtma.
Of ya.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın.
Üst üste bak. Bana da kışkırtma yapıyorsunuz üst üste.
Esmanur'a ben başka bir kışkırtma yapacağım o zaman. Yok. Bana ne yapacağım?
Hayır, yapma kızıma kışkırtma.
Bana ne yapacağım?
Tamam Sara, bizi affettin mi?
Hayır.
<laughs> Ne zaman affedeceksin?
Hayır, affetmiyorum.
Esmanur bizi affetmiyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bir şeyler yapalım sana, bir şeyler alalım. Ona ne alalım? Ne seviyor Sara abla?
Acur bucur.
Abur cubur seviyor.
Hayır, onu Esmanur seviyor.
Abur cubur.
Ben abur cubur yemiyorum.
Sen de seviyorsun Sara.
Hamburger, hamburger.
Hamburger alalım sana bizi affetmen için.
Hayır, hamburger de istemiyorum.
Pizza.
Pizza mı alalım?
<laughs> Evet.
Pizza alalım sana.
Hayır, istemiyorum.
Kebap.
Hiçbir şey istemiyorum.
Bir şeyler iste ya. Hadi affet artık bizi.
Peki sana bir çoraplarımı vereceğim.
Sana çoraplarını hediye etsin.
Hayır, benim çoraplarım daha
Çok beğenmiştin ya. <laughs> Seninkiler de güzelmiş be.
<laughs> Benim çoraplarım daha güzel.
Hadi çorapları yarıştıralım.
İstemiyorum.
Hanginizin çorabı daha güzel?
Benim çorabım daha güzel.
Arkadaşlar Esmanur'un çorabı mı daha güzel? Sara ablanın çorabı mı daha güzel?
Ben birinci olmak için bir tane daha çorap getireceğim.
Ben seni affetmedim.
Hayır, gel buraya.
Önce kendini affettirsene.
Önce Sara ablayı affettirelim kendimizi anneciğim, gel. Evet, Sara bizi affetmiyor arkadaşlar. Sizce Sara ablayı affettirmek için ne yapalım? Çünkü ona çok kırıcı şeyler söyledik ama tabii ki şakaydı. Özür diliyoruz. Esmoş'um sen de, sen de özür dile anneciğim.
Makyaj malzemesi. Özür dilerim.
Özür dileriz Sara. Biz de hadi affet.
Affet.
Makyaj malzemesi alalım.
Makyaj. Ne istersin? Sana marka bir makyaj malzemesi alacağım.
İstemiyorum.
Ruj aldık.
İste ya. Hadi uzatma.
İstemiyorum. Hayır, istemiyorum.
Kıyafet alalım.
Arkadaşlar Sara abla bize küstü. Bizi affetmiyor.
Kıyafet alalım.
Arkadaşlara soralım. Onlar bize yorumlarda yardım etsinler. Arkadaşlar ne yaparsak Sara ablayı affettirebiliriz acaba? Kışkırtma isteyen arkadaşlar, özellikle size sesleniyorum. Siz istediniz diye yaptık bu kışkırtmayı.
Bizim suçumuz yok.
Esmanur resmen beni itti. Sarılmadı bana.
Evet anneciğim, keşke itmeseydin, sarılsaydın. Ona daha çok, en çok ona üzüldü.
Çok üzüldüm.
En çok ona kırıldı anneciğim. Keşke öyle yapmasaydık. Değil mi?
Evet.
Özür dile bir daha.
Özür dilerim.
Bana sarılsın. Ama affetmeyeceğim.
Sadece sarılacağım.
O zaman sarılmıyorum. O zaman sarılmıyorum.
Hayır, sarılacaksın. Sarıl!
<laughs> Neyse arkadaşlar, biz Sara ablanın gönlünü almaya çalışacağız.
<laughs>
Ondan sonra bizi affedecek. Sonra size çok güzel videolarla geri döneceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sen de söyle.
Hoşçakalın.
Size küs değil, o yüzden size hoşçakalın dedi.
Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Ben şu an sadece Gülsen ablayla Esmanur sevmiyorum. Hem bana kışkırtma yapıyorlar hem üstüme atlıyorlar arkadaşlar.